Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz gibi Bitcoin dominansıyla grafiğimizi yine açtık arkadaşlar. Bitcoin dominansında hafif bir yukarı yönlü hareketimiz var. Peki Bitcoin dominansı böyle hareket ederken Bitcoin nerelerde? Bitcoin de arkadaşlar altmış bir bin civarına geri çekildi. Şu anda altmış bir bin civarında. Peki Ethereum nerelerde arkadaşlar? Ethereum'da yaklaşık iki yüz otuz sekiz şey iki bin üç yüz seksen iki dolar civarında Ethereum. Ethereum'da düzeltme başladı. Ethereum'da da düşüş başladı. Trend çizgimizde gördüğünüz gibi düşüşte Ethereum'da on beş dakikalık grafiğinde. Ve hemen bugün sizler için çok uzun değil, üç tane, e, en fazla dört tane altcoin kısa kısa bakmak istiyorum. Bunlardan dünkü söylediğim ilk C H R. Arkadaşlar C H R'nin on beş dakikalık grafiği böyle. Önce anlık grafiğine bakalım. Ee, anlık grafiğinde gördüğünüz gibi e, her ne kadar şurası düşükse de anlık grafik bir anda yukarı çıkabiliyor. Biz yine on beş dakikalıktan analizimize, analizimize bakalım. Şurada bugün on altı Nisan, işte gördüğünüz gibi şurayı bugün yaptı arkadaşlar. Yani e, şurayı bugün yaptı sabah sabah. Eğer buradan geri dönerse bir bu kadar da yukarıya atacak demektir C H R. Yani e, yön yukarıya her an çıkabilir C H R'de. Saatlik grafiğimize bakacak olursak, saatlik grafiğimizde de C H R'nin yönü yukarıda arkadaşlar. E, her an bir rally gelebilir C H R'den. iki saatliğine bakacak olursak gördüğünüz gibi şuradaki pozisyona girip, yani e, şurada flamamız var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, neredeydi bizim flamamız? Şuralarda bir yerde olacak. Şöyle bakalım. Burada da yok.
Şuralarda bir yerde bizim bir flamamız var arkadaşlar. Ee, biz onu nereye koymuştuk? Neyse, yani e, ona vakit kaybetmeyelim. Gördüğünüz gibi şurada bizim çanak ve kulpumuz var arkadaşlar. Ee, şurayı şöyle çizersek gördüğünüz gibi şuradaki yüksekliğimizde, evet evet sabah sabah biraz ee, ses tonumda anormallik olabilir arkadaşlar, özür. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi e, şuradan, pardon, şöyle yaparsak burası karıştı arkadaşlar. Yani şu yükseklik, şuradaki yükseklik şuraya e, mıknatısımızı kapatmışız arkadaşlar. Burada oluyor böyle teknik hatalar, teknik e, çünkü canlı burası, canlı da böyle bir şey olabiliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her an her şey olabiliyor burada. Ama düzeltmeme imkansız, düzeliyor. Bak düzelttik. Ve gördüğünüz gibi sıfır kırk dört dolar. Şu an sıfır otuz dokuz dolar. İlk geleceği sıfır kırk beş, sıfır elli dolar arkadaşlar. Bunun rallisi uzun sürebilir. üç dört gün, beş gün bu C H R ralliye başladı mı böyle devam eder. Gelelim Chiliz. Chiliz'de de rally başlıyor arkadaşlar. Rally derken yani e, durgunluk bitti Chiliz'de. Chiliz şu anda yüzde on dörde yakın primde. Ne yapıyor bu? Kendini artık yukarılarda görmek istiyor. Chiliz'in iki saatlik grafiğine baktınız. Şu anda anlık grafiğine bakacak olursak Chiliz'de gördüğünüz gibi e, yön yukarıya, Chiliz'de hareket başladı arkadaşlar. Chiliz'i takibi almanızda fayda var diye e, söylüyorum. E, karar zat halinizin göz, e, ben grafikleri size gösteriyorum. on beş dakikalık grafiği Chiliz'in arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradan tekrar yukarıya atarsa kendine şu boy yukarıda demektir. O da yaklaşık yaklaşık şöyle bakacak olursak yüzde yirmilik hatta yirmi birlik bir yükseliş demektir. on dörtte şimdi on beş, otuz beş, kırklık bir yükseliş Chiliz'den gelebilir arkadaşlar. Bugün yarın. Saatlik grafiğine bakacağız, bakacak olursak gördüğünüz gibi şuradaki derinliği yukarı attı arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Çünkü şurada bir Takoz yani üçgeni oluşturdu ve onu yukarıya doğru kırdı. Flama gibi. Aynen şuradaki çanağın boyunu, yani fincanın boyunu, yüksekliğini yukarıya attı. Şuradan da tekrar aynı hareketi yapabilir. Yön yukarıya arkadaşlar Chiliz'de. Chiliz'de olanlar hadi gözünüz aydın, gidiyoruz. Chiliz yukarıya doğru devam ediyor. iki saatlik grafiğine bakacak olursak Chiliz'de pozisyon aynı ve Chiliz aldı başını gidecek inşallah. Maşallah diyeceğiz artık. Maşallah, nazar değmesin. Nazar değmesin. Doge. Doge arkadaşlar. Doge'den birkaç günden beri bahsediyorum. Yükseliş devam ediyor, edecek diye. Çünkü Doge yüzde yüze yakın bir prim yaptı iki günde. Şu anda da yüzde otuz dokuz ile kırk beş arası gidip geliyor. Ha, küçük bir düzeltmeler yapabilir ama Doge'de yön hala yukarıda arkadaşlar. Doge'yi takip edebilirsiniz. E, karınızda realize edebilirsiniz Doge'den. Çünkü Doge'de düzeltme de gelebilir ama bir müddet daha yön yukarıya hareketi var. Yukarıya doğru bir müddet daha ivme kazanabilir. yüzde altmış yetmiş gibi bir yükselişe kadar çıkabilir. Şu an kırk kırk beş civarında dolaşıyor. Doge'yi e, yakın takibe alınız arkadaşlar. Doge'yi de e, kısaca izah ettikten sonra bir de C O S'a bakmak istiyorum arkadaşlar. C O S'ta da gördüğünüz gibi yüzde onluk bir yükseliş var. E, anlık grafiğinde on beş dakikalık grafiğini gördüğünüz zaman C O S'ta şu hareket gelecek arkadaşlar. C O S'ta benim beklediğim yükseliş bir iki gün içinde şu arkadaşlar, yüzde yirmilik, yüzde yirmi beşlik bir yükseliş her an C O S'ta gelebilir. İşte bugünkü kısa videom ve bunları da sepet yapabilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız, bunlardan güzel bir sepet olur. Ee, birkaç haftalığına, yani bir aylık bir sepet olabilir. Ee, bugünlük e, bu kadar diyorum. Devamını yine akşam üzeri size güzel bir e, uzun bir video, hepsini tekrar günlük analizini yaparak akşam güzel bir video daha atacağım arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Dostça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.